Ne olur bunu yapmayın Yüce Onos. Beni görevden alamazsınız.
Bunu kuralları çiğnemeden önce düşünecektin <laughs> aptal sarışın.
Bu konuda itirazın boşunadır Selena. Artık dünyaya gidemeyeceksin. Görevden alındın.
Ama bu durumda Hades denen iblis tek başına kalacak. Ve böylece tüm dünyaya kötülük hakim olacak. Bu doğru değil.
Aa bravo Selena. Bak görevden alınınca beynine oksijen gitmeye başladı. Her şeyi çözdün. <laughs> Zaten ben kazanacaktım be. <laughs>
Merak etme. Bu mücadele devam edecek. Hades tek başına kalmayacak. Senin yerine iyilik yapma adına başka biri gidecek dünyaya.
Ne? Başka biri mi?
Şimdi senin vücudundan tüm sihir gücünü alıyorum.
Şuraya bak. Sihir gücü gidince korkuluğa döndü be. Ama bu durumda kargaları bile korkutamazsın be. <laughs>
Selena, hadi git sevdiklerinle vedalaş artık.
Evet Selena. Haydi. Git artık sevdiklerinle vedalaş. Çünkü onları bir daha göremeyeceksin. Artık dünya bana kaldı. <laughs> Alkış alkış kıyamet. <laughs>
Nasıl yapacağım? Dünyaya o kadar alıştım ki. Hele bu büyülü şehre. Bana iyilik yapma enerjisi veren bu güzel şehre bir daha gelememek. Of, Burak, Selin, Leyla, Nazlı. Ben sizi görmemeye nasıl dayanırım?
Ya bari eşyalarımızı toplayalım.
Ya ben bu eve çok alışmıştım ya.
Ya biz de alıştık Nazlıcığım ama ne yapalım? Kader.
Ya bence Selena'ya söylemeliyiz. O bize yardım edebilir.
Ya evet, hemen ayrılık moduna girmeyelim. Selena kesin halleder.
O zaman ne duruyoruz? Hadi çağıralım.
S, L, Selena, Selena.
Na, Selena, Selena.
Selam kızlar.
Selena, çok acil yardımına ihtiyacımız var.
Evet, hem de çok acil.
Ya bizi yatılı okula yazdıracaklar.
Üzgünüm kızlar.
Ne?
Üzgünüm. Güçlerim elimden alındı.
Ama sen Selena'sın. Güçlerin nasıl elinden alınır?
Burak için yaptığım sihir Ütopya'da pek hoş karşılanmadı. Cezası çok ağır olabilir. Hatta belki de bu sizi son görüşüm olabilir kızlar.
Ya ama nasıl olur?
Boş verin. Zaten siz çok özel kızlarsınız. Eminim başınızın çaresine bakabilirsiniz.
Selena, ben seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. Ama hadi bunu daha da zorlaştırmayalım, tamam mı?
Biz daha çocuğuz. Bizden onu isteme Selena.
Seni bir daha göremeyeceğiz değil mi?
Eminim benim yerime gelecek kişi de sizi çok sevecektir. Eminim en az benim kadar onu da seveceksiniz. Zaten yerime başkası gelecek.
Ama biz başkasını değil seni istiyoruz.
Ya sana bu kadar ihtiyacımız varken bizi bırakıp gitme.
Bizi bırakma Selena.
Kızlar, inanın yapabilecek hiçbir şeyim yok. Böyle olmak zorunda. Bana yaşattığınız her şey için çok teşekkür ederim. Benim varlığımı her zaman hissedeceksiniz. Hoşça kalın.
Cane cane işte meydan ey, iyi günün dostu dar günde haney, dar günde haney, o o. Cane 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 işte meydan ey, iyi. O hanım ağam hoş gelmişsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Hanım ağam iyi misiniz?
Kendine iyi bak Sanayi.
Niye ki?
Ben bir süre buralarda olmayacağım. Ya uzun bir süre olmayacağım.
Nasıl ya? Sizsiz bu duvar ne olacak?
Dükkan senin olacak. Eminim sen başının çaresine bakarsın.
Durup dururken nereden çıktı bu hanım ağam? Yoksa hasta falan mısınız? Hadi söyleyin, üzmeyin beni.
Yok. Ben iyiyim. Ve gittiğim yerde de çok iyi olacağım. Beni merak etme.
N- nasıl merak etmeyeyim? Ben gitmenizi istemiyorum. Düven de istemeyeyim. Sizi burada isteyeyim. Yani isteyiz. Ben, ben ve Düven.
Üzgünüm Sanayi. Kendine iyi bak, olur mu?
Ama... Hanım ağam. Bu kadar mı yani?
Bu kadar. Maalesef.
Selin abla,
Efendim Nazlıcığım.
ben, ben kötü bir çocuk muyum?
Değilsin tabii ki Nazlıcığım. Hiç olur mu öyle şey?
O zaman niye bizim başımıza bu kadar kötülük geliyor? Hayatta bizi koruyan iki insandan neden ayrı kalmak zorunda kalıyoruz? Demek ki biz o kadar iyi çocuklar değiliz ve cezalandırılıyoruz.
Öyle düşünme Nazlıcığım. Hayat bazen iyi insanlar için de zor olabilir.
Hem önemli olan yani böyle zor zamanlarda bile el ele verip ayakta durabilmektir. Tıpkı bizim yaptığımız gibi.
Ben el ele verip ayakta durmayı değil, el ele verip Selena'yı çağırmak, amcamın yanında olmak ve Müstesna teyzenin yemeklerinden yemek istiyorum.
Nazlıcığım, ne olur yapma böyle. Bunlar bizim elimizde olan şeyler değil ki.
Hem annemle babam ağladığını görürse çok üzülürler.
Üzülmezler işte. Üzülüyor olsalar bizi bu durumdan kurtarmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlardı. Bizi bırakıp gittiler. Hem şimdi amcamla Selena'dan da ayrı kalacağız. Ama onlar bize hiçbir şey yapmadılar. Anne, baba ne olur bir şeyler yapın. Yalnız kalmamıza izin vermeyin.
Nazlıcığım.